Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli ilçe müftülerimiz, kıymetli kardeşlerim, her biriniz başkanlığımız bünyesinde önemli görevler ifa ettiniz. Belli bir kurumsal tecrübenin ve eğitim sürecinin ardından müftülük görevine başladınız. Bu vesileyle sizleri yeniden tebrik ve takdir ediyorum. Görevinizin hayırlı olmasını temenni ediyor. Hepinize muvaffakiyetler diliyorum. Bugün hizmetlerimizin etkinlik ve verimliliğini daha da artırmak, aramızdaki iletişimi daha da güçlendirmek için bir aradayız. Açılışını yaptığımız seminerin hayırlı, verimli, bereketli geçmesini Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum. Cenab-ı Hak bu süreci en güzel bir şekilde tamamlamayı hepimize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, öncelikle müftü kavramını belki aslına uygun olarak ifade etmemiz gerekirse müfti kavramını ve tanımını biraz yakından ele almalıyız. Tarihten günümüze müftü ifadesinin ya da müfti ifadesinin karşılıklarına baktığımızda gözümüzü korkutan ağır bir mesuliyetin altına girdiğimizi anlarız. Bizim Edebül Müfti vel Müstefti diye kitaplarımız vardır. Düşünebiliyor musunuz? Yani o kadar önemli ki bu konuda kitaplar yazılmıştır. Edebül Müfti vel Müstefti. Yani müftinin ve müsteftinin edebi, davranış şekilleri, nasıl çalışacak, neler yapacak? Bütün bunlar kitaplarda yer almıştır. Mesela kitaplarda yer alan bir müfti tanımını hep birlikte paylaşalım.
Vel müfti hasebu akidetil İslam huve halifetun nebi fi edain ve vazifetil beyan, fi edai ve vazifetil beyan vel muvakka anillahi teala. Böyle bir tanım var. Yani Allah adına imza atan kişi, beyan vazifesini eda konusunda peygamberin halifesi. Manalara bakar mısınız? Fetva verdiği meselenin alimi, taklit ederek değil bilgi üreterek fikir inşa eden ve çözüm üreten kişi. Önceki içtihatları değerlendirirken kendi görüşünü kaybetmeyen, nazar ve istidlal kudretine ve melekesine sahip kişi. İdareci, yönetici olmasının yanında o aynı zamanda bir alimdir, önderdir. Dolayısıyla biz İslam'ın izzetini ve sorumluluğunu taşıyoruz. Milletimizin bekası için çalışıyoruz. İlmi ve bilgiyi geleceğimizi aydınlatacak meşale olarak görüyoruz. Ümmetin vahdetini, birlik ve beraberliğimizi ana gaye ediniyoruz. Başkanlığımızı milletimize ve insanlığa hizmet için yegane imkan olarak görüyoruz. Değerli hocalarım, kıymetli kardeşlerim, her vesileyle müftülerimize yaptığım konuşmada şunu söylüyorum. Sizler bulunduğunuz ilçenin, bulunduğunuz ilin tüm katmanlarının önderisiniz. Toplumu tanımak, hem Yaradan'ın hem de yasaların bize yüklediği sorumluluk gereği bizim en temel vazifemiz halkımızın manevi hayatına rehberlik etmektir. Eğer biz toplumun ihtiyaçlarını karşılamazsak, bıraktığımız boşluk başka şekillerde doldurulacaktır. Tabiat boşluk kabul etmez sözünü laf olsun diye söylemiyoruz. Değerli hocalarım, hakikaten bu bir gerçekliktir, bu bir hakikattir. Tabiat boşluk kabul etmez. Doğrusuyla doldurmazsanız yanlışıyla, yalanıyla orası dolar bir şekilde. Bütün çalışmalarımızda bu ana gaye hep aklımızda ve önümüzde olmalıdır. Bunun için öncelikle toplumu tanımak zorundayız. Sorunları, ihtiyaçları tespit etmek.
İlçenizin din hizmetleri açısından ihtiyaç tespitini acilen yapmalısınız. Vaaz irşat konuları, yerel sorunlar ve ihtiyaçlara göre hazırlanmalıdır. Yerelde ne varsa, hangi sorunlar varsa sizler ilçenizde vaaz ve irşat programlarını ona göre hazırlamalısınız. Özellikle aile, gençlik çalışmalarını ve çocuklarla ilgili çalışmayı muntazam hale getirmek zorundayız. İlçenizin imkanlarını tespit ediniz. İmam Hatip, İlahiyat, Sivil Toplum Kuruluşu ve benzeri din hizmetine katkı sunabilecek bütün potansiyeli çalışmalarınıza dahil ediniz. Yani bu konuda bizim süreci iyi yönetmemiz lazım. Yani süreç yönetimi diğer dördüncü olarak önem vermemiz gereken konulardan birisi. Bir müftü olarak başarılı olmanın dört unsuru olduğunu unutmayalım. Başarılı olmanın dört unsuru. Bir, sorunları tespit etmek. İki, uygun çözümler ve din hizmeti planlamak. Sonra planı doğru uygulayıp takip ile buna süreklilik kazandırmak. İlimden kopmamak. İdarecilik göreviniz ilimle irtibatınızı koparmamalıdır. Personelinizin hocası olduğunuzu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayınız. Siz hocasınız. Ders halkaları kurun, okuma grupları oluşturun. Yönlendirme ve teşvik ile hocaları, görevlilerimizi okumaya, araştırmaya sevk ediniz. Aylık toplantılarınızın mutlaka ilimle ilgili bir bölümü olmalıdır değerli hocalarım. Sizinle görev yapan her hocamızı bilgisini, mesleki formasyonunu geliştirme, özgüven sahibi olma noktasında destekleyiniz. Asıl gayeyi ötelememek. Bütün faaliyetlerinizde asla amaç ile araç karıştırılmamalı, araç amacın önüne geçmemelidir.
Cami yapıldığında, Kur'an kursu inşa edildiğinde iş bitmiyor. Yeni başlıyor. Asıl önemli olan camide cemaatin, irşadın, kursta öğrencinin, eğitimin varlığıdır. Evrensel ufku kaybetmemek. Yerel çalışmalara odaklanırken evrensel ufku kaybetmeyin değerli hocalarım. Niye 4-6 yaşa çok önem veriyoruz? Bunu tekrar ediyorum. Çünkü toplumun buna ihtiyacı var. Biz her şeyden önce kardeşler topluluğu olduğumuzu unutmamalıyız. Birbirimizi üzerek, ezerek değil, sevinçlerimizi, sorunlarımızı paylaşarak daha iyi hizmet edebiliriz değerli hocalarım. Eddînü en nasiha. Peygamber Efendimiz öyle buyuruyor. Din samimiyettir. Çalışmalarımızın bereketi samimiyet ve sadece Rabbimizin rızasını isteyerek çalışmaktır. Ahlaki örnekliktir. Madem ki Peygamber Efendimiz güzel ahlakı tamamlamak için gönderildiğini ifade ediyor, onun halifesi olarak, onun varisi olarak bizler de güzel ahlakı tamamlamak için vazifelendirilmiş olarak kendimizi kabul edelim. Bu gayeyi kaybetmezsek ve en önde tutarsak hizmetlerimiz kalıcı ve bereketli olacak. Rabbimiz önümüze nice yollar, nice imkanlar ve nice nimetler açacaktır inşallah. Bu duygu ve düşüncelerle her birinizi en kalbi muhabbetlerimle kucaklıyorum. Allah yar yardımcınız olsun. Rabbimiz önünüzdeki bütün zorlukları kaldırsın. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi, müftü kardeşlerimizin çalışmalarında kendilerine kolaylıklar nasip eyle. Zorlukları ortadan kaldır.